Of, bu kadar kitap okuma yeter. Ablacığım, içeri gidip televizyonda oynamaya ne dersin ve telefon.
Tabii derim.
Hadi içeri gidelim o zaman.
Onlarla ses duramam.
Evet ablacığım, ben de duramam kesinlikle.
Hadi ben açayım.
Bir dakika, bir dakika. Zehra, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ablacığım, senin gücün yok. Ben açabilirim.
Benim gücüm yok.
<laughs> Ne?
Hem de çok var.
Dur Zehra, şimdi senin gücünle uğraşamam. Açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Abla kesin odada kilitli kaldı.
Ablacığım ama neden? Açılmıyor, kapı açılmıyor. <laughs>
Arkadaşlar kesin odada kilitli kaldı.
Ablacığım ama neden? Kim yapsın böyle bir şeyi? Bir dakika, bir dakika.
Babam yaptı.
Evet, benim aklıma da baba gelmişti. Nedenini söylemek ister misin Zehra?
Telefonla kumanda oynamamak için.
Evet ablacığım, telefon ve televizyon oynamamamız için. Kesinlikle doğru. Ablacığım.
Ablam şimdi boyu.
Zehra yığılma ablacığım, kalk. Kalk Zehra. Bir dakika, bir dakika. Acaba baba bir yerlere not koyup veya başka bir şey koyup.
Evet! Not!
Not, evet not, not, not.
Hemen kapıyı aramalıyız.
Ara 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 ara. Hemen ara hemen. Bir dakika, bir dakika. Bir şey. Ablacığım.
Turuncu bir şey.
Gördüğüme inanmıyorum.
Ver ben açayım çabuk. Bu arada merhabalar Gün Kardeşler'den selamlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba.
Not!
Not mu? Şaka yapıyorsun herhalde Zehra. Sen mi koydun?
Not!
Sen koymadın değil mi ablacığım?
Bak!
Gel buraya gel. Buraya gel bakalım. Ay, ay. Şurada dur, ben hemen okuyorum notu. Beni iyi dinle Zehra. Odadan çıkmak için sihirli küpeyi bulmanız gerek.
Allah'ım ya.
Ha! Ne yapacağız? Çadırda da vardır o. En büyük kulaklısı da o. Zehra yine sen yere düştün. Kalk ayağa Zehra. Bir dakika, bir dakika. Çadırda da.
Çadır.
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye ya. Sihirli küpe de ne? Bizim çıkmak için anahtara ihtiyacımız yok mu? Sihirli küpe de ne Zehra?
Abla benim sihirli küpem var.
Sihirli küpen mi vardı Zehra? Ne yaptın ablacığım? Neden bana bunu söylemedin?
Kayboldu.
Kaybolmuştu ve baba almış büyük ihtimalle. Ve bu odanın içinde bir yerlerde.
Evet.
Fakat nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu odanın içinde bir yerlerde.
Evet.
Zehra bir dakika, bir dakika. Bulmacaları çözerek bence sihirli küpeye ulaşabiliriz. Hadi gel başlayalım, başlayalım. Ablacığım kalk hadi ayağa kalk. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hemen
Başlıyoruz.
Ay ters tutmuşum.
Oku.
Çadırda da vardır o. En büyük kulaklısı o.
Bardak.
Bardak ne ablacığım? Bardağın kulağı mı var ablacığım ya? <laughs> Dur ne diyorsun ya? <laughs> Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Çadırda da vardır o diyor. Çadıra biraz bakalım mı Zehra?
Olur.
Çadırın içine gir bakalım. Çadırın içinde neler varmış. Sen bak bakalım. Bir not bulursan bana haber ver.
Yemek, yemek,
Bir dakika, bir dakika. İyice bak, iyice bak, iyice bak.
kitap, kele.
Sen bul, sen bul.
Abla hiçbir şey yok.
Ablacığım içinde nasıl hiçbir şey olamaz ya?
Çadır dedi ama benim aklıma bir şey geldi.
Evet ablacığım, yani bu kağıdın içinde çadır yazıyor. Ne?
Belki çadırın içi değildir, dışıdır.
Nasıl?
Hemen siyah şeylerine bakalım.
Nasıl? Bir dakika, bir dakika, nasıl? Ablacığım dur dur bir dakika. Bir dakika.
Ama bakma ya.
Zehra bence not burada değil. Bir dakika, bir dakika dur.
Not burada herhalde.
Zehra. Mini Mouse.
Ne minnoş?
Mini Mouse. Bir dakika, bir dakika. Yoksa cevap bu mu?
Minimaş, bana bir şey yardım et.
Evet evet. Bir dakika. Kocaman kulakları ve çadırın üstüne diyor. Ama burada nasıl alalım biz? Zehra bir dakika, bir dakika. Senin Minnie Mouse'un var.
Aa!
Koş koş. Koş koş. Burada burada.
Abla bekle, bekle.
Bir saniye, bir saniye. Kaldır kaldır. Ablacığım kaldır. Burada. Ah, Minnie Mouse, Minnie Mouse. Evet arkadaşlar.
Minimaş düştü.
Minnie Mouse'umuz burada.
Dur abla.
Onu yerine koy. Ay düştü yine. Onu yerine koy ablacığım. Çabuk notu oku.
Ben açayım.
Buraya gel buraya.
Okuyamıyorum abla.
Ay yere düştü. Al çabuk al.
Ya abla ya.
Ben okuyayım, ben okuyayım.
Ver ben hemen açayım.
Çabuk aç Zehra. Açtım artık ablacığım.
Açtım.
Ah, İnşallah buluruz. Tatlıdır şeker gibi meyvelerin en güzeli. Vardır üstünde nokta nokta çilleri.
Şimdi de hatırladım, çilek.
Ne? Zehra hemen nasıl bilebildin bunu?
Çilek abla.
Bir dakika, bir dakika Zehra bak bana. Sen bunu bir yerde mi okudun yoksa? Ay.
Hayır.
Hemen nasıl bile... Doğru ya. Senin en sevdiğin meyve çilek.
Çilek.
Ve hemen buldum.
<laughs> Dur açıyorum.
<laughs> Hadi çabuk çabuk çabuk. Ay ablacığım çok heyecanlıyım ya.
Sen hiç açmayacaksın. Ha.
Aa, ablacığım. Ah yırttın mı? Zehra hayır. Ablacığım hayır, yırtmış olamazsın.
Dur.
Ablacığım ne yaptın? Bu odada sonsuza kadar kalacağız.
Kalmayacağız abla.
Nasıl okuyabilirsin?
Kalmayacağız.
Bu da ne böyle? Nasıl okuyabilirim ki, sen tut, sen tut. Herkes sever onu. Vardır renkli renkli saçları ve bir boynuzu. Uf.
Abla ne olabilir?
Kesin bu odada kaldık ablacığım. Ne olabilir bilmiyorum.
Evet.
Zehra aklına bir şey mi geldi?
Vay canına. Benim bütün.
Ne? Senin ütü mü? Zehra ablacığım.
Yok.
Bir şey diyeceğim. Sen ütüyü nereden buldun ya? Renkli renkli saçları yok. Bir boynuzu yok. Bir şey diyeceğim. Benim aklıma bir şey geldi.
Vay canına.
Senin de mi aklına geldi?
Evet.
Zehra.
Unicorn tabii ki.
Güzel.
Unicorn bardak. Unicorn bardak burada. Ablacığım nereden buldun? Nasıl buldun ya? Bakın arkadaşlar unicorn bardağımız.
Bunun altında da.
Gel buraya gel. Hemen bulmamız lazım.
Ben buldum hemen.
Evet sen bulun çabuk.
İnşallah yırtılmış inşallah.
Yırtmazsan yırtılmaz ablacığım. Çabucak aç bakalım.
Evet.
Bilerek yırtayım sakın deme. Sen de çok istiyorsun yırtmayı.
Bilerek yırtmam abla.
Evet ablacığım bilerek.
Delirdin mi?
Tamam ablacığım. Bir dakika bir dakika. Koyulur her şey içine. Tak ister göremiyorum. Tak ister sırtına ya da beline. Ne kötü yazmışlar.
Balon!
Ne balonu Zehra, delirdin mi sen?
Balon balon.
Ya ablacığım şuraya geç. Ne balonundan... Ay.
Ay.
Ne balonundan bahsediyorsun ya? Zehra.
Abla içinde demedin mi?
Hayır ablacığım.
İçinde balon bir şey yok.
İşte ablacığım balonun içinde nefes vardır.
İçinde.
İster tak sırtına ya da beline diyor. Ablacığım bunu sen bilmeyebilirsin ama ben bunu...
Çanta!
Ama ablacığım her şeyi sen buluyorsun.
Çanta, çanta.
Zehra, Zehra gel buraya, gel buraya.
Abla.
Gel buraya. Bu nasıl bana bulduğunu bana açıklamasın. Açıklamasın bunu nasıl buldun? Ya, ablacığım ne yapıyorsun ya? Bu da elimde kalmış, şuraya koyayım. Nasıl? Nasıl? Ama ablacığım ya bu haksızlık, her şeyi sen buluyorsun. Burada da not kağıtlarımız her tarafa saçılmış, bunu bulmuştuk.
Buldum.
Hadi bak. Oo, ver bakalım ver. Ablacığım sustu hemen. Bakalım. Zehra ablacığım ben şu anda çok sinirlendim. Sana sinirlendim. Bu odada kalmamıza da sinirlendim.
Evet, köpeği bulmamız gerek.
Evet ablacığım sihirli küpeyi kesinlikle bulmamız gerek. Bir dakika bir dakika. Müziği onda öğrenirsin. Güzel güzel şarkılar dinleyip ezberlersin.
Bu çok zor abla.
Kesin bu odada kaldık değil mi ablacığım?
Evet.
Ne yapacağız ya?
Üf abla yerden müzik dinleriz.
Ablacığım belki CD çalarlardan falan. Bir dakika.
Oo, vay canına.
Odamıza... Bir dakika bir dakika. Odamızda bir CD çalar vardı. Ama gerçek değil tabii. Bir saniye bir saniye. Duvarlarda bir yerlerdeydi. CD çalar neredesin? CD çalar. Ah, bir dakika bir dakika buldum. Buldum buldum buldum. Zehra müzik dinlemeye ne dersin?
Abla müzik dinliyoruz.
Dur basıyorum basıyorum basıyorum. Bastım. Zehra bas bas müzik geldi. Bas bas bas. Oo, çok güzel bir müzikmiş. Oo. Durduralım. Durdurdum. Zehra bir dakika bir dakika. Bunu şey alamıyorum ki. Bir dakika bunun arkasına mı yoksa? Evet Zehra buradaymış. <laughs> Hadi al bakalım al bakalım.
Açmışsın bile abla.
Açmış mıyım? Yine not kağıdı ablacığım. Şu notları açıp durmasana.
Abla.
Ama şey yapıp durmasana, ortaya atıp durmasana. Bakın eski not arkadaşlar.
Abla sen açıyorsundur.
Hangi notmuş? Evet müziği onda öğrenirsin. Evet ablacığım hadi çabuk aç ver.
Merak ettim. Açtım ablacığım ben. Bakalım. Süzülür havada kuş gibi. Çeşit çeşit renkleri vardır. Siyah, beyaz, mavi gibi. Ablacığım ya bu da ne böyle? Kesin bu odada kaldık. Bu sefer kesin burada kaldık. Hiçbir şey olamaz.
Hayır abla, kalmadık.
Ne yani ablacığım? Aklına bir şey mi geldi?
Evet.
Ne geldi ablacığım? Bir dakika bir dakika. Mantık yürütebiliriz. Bu sefer ben bulayım ablacığım. Sen bana...
Hayır ben.
Hayır ablacığım bana bir şey deme.
Ama ben.
Sus Zehra. Hayır ablacığım bu sefer ben. Küsme. Bir dakika bir dakika. Zehra sen hani sen biliyorsun ya. Bakalım ben de bilmeye çalışayım bakalım bildiğim doğru mu?
Aa, olabilir abla.
Hadi o zaman ben şimdi bir dakika. Kuş gibi bir dakika.
Ne yapacağız?
Süzülür havada.
Süpürür hava gibi.
Kuş gibi havada diyor. Ve diyor ki.
Siyah beyaz.
Evet renkleri vardı.
Balon.
Bir dakika renkleri. Sen ne dedin daha demin?
Balon.
Balon dedin. Balon. Bir dakika bir dakika. Zehra bir dakika. 3 tane balonumuz var. İçinde bakalım. Bir dakika bir dakika. İçinde bir şey olması lazım. Gel buraya. Salla. Bir dakika. Salla ablacığım. Salla salla salla. Yok mu bir şey?
Ben.
Dur hepsini sallayalım.
Bunda geç çıkıyor.
Buna ses çıkmıyor. Tamam. Bu burada kalsın. Diğerlerini de salla bakalım. Buna ses çıkmıyor. Şuna bakalım. Salla salla salla. Salla salla. Çıkmadı çıkmadı. İşte bu. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar dinleyin. İçinde bir şey var. Ablacığımını patlatmamız gerek tabii ki de. Gel buraya gel. Çok güzel bir patlatma yöntemi biliyorum. Bunu buraya koyacağım.
Evet.
Gel bakayım. Üstüne.
Tırnak değil.
Aa, üstüne oturamazsın. İçinde küpe var. <laughs> Bir tane patlatalım.
Ne küpesi abla?
Gel. Ablacığım.
Kelemle patlatacağız.
Küpe olduğu çok belli ablacığım. Duymuyor musun? Sonuncusuymuş. Bulduk. Buna tek gelen patlatma kaldı son olarak. Ay gel buraya. Ay dur. Ablacığım patlatma. Bekle bekle.
Ya abla.
Bir dakika ablacığım düzgünce dursun arkadaşlar görsün. Ben bir dakika dur. Dur şöyle bir kamerayı ayarlayayım. Ben uzaklaşayım. Patlat. Patlat. Aa, patlamıyor. Patlat. Ay, patlamıyor. Ah, patlat patlat hadi. Patlat. Ay ben daha çok geriye çekilmeliyim. Ay çok patlat. Ya patlat. Patladı. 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 Çünkü burada. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir şey buldum bir şey buldum.
Sihirli küpe.
Senin küpenin tekini buldum. Diğeri nerede? Zehra diğerini bulmazsak asla bunu kazanmış sayılmayız. Neredesin?
Ayağıma bir şey batarlar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunun içinde kalmış olabilir mi? Olabilir mi? Değil ablacığım değil ya. Ablacığım buldum buldum. Buldum. Çok güzel. Zehra. Ablacığım buldum diyorum buldum.
He, tamam buldum. Hemen yap, hemen.
Ay bağırma. Hemen yapıyorum Zehra. Ay. İyi ki de bulduk arkadaşlar. Oy kurtulduk yemin ederim. Zehra neden sevinmiyorsun ablacığım?
<laughs>
Sevinsene birazcık.
Aa, çok bağırdın. Çok güzel. Çok güzel. Yaşasın yaşasın. Çok mutluyuz.
Yaşasın.
Ay ay ay. Oradan çıkabileceğiz. Artık küpeleri takma zamanı geldi.
Çok Oley, takma şarabı.
Evet ablacığım. Şimdi takma sırası geldi. Evet ablacığım. Yanıma gel. Ve küpeleri sana takacağım. Dur dur. Bunda sihir yapalım mı? Zehra dur bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur. Gel. İkimiz de bir anda sihir yapalım. Gel. Bak bana, bak bana, bak bana. Zehra'nın kulaklarına küpeler gelsin. Puf. Ablacığım oldu mu? Gel buraya.
Oldu.
Bir dakika. Zehra ya. Sihir yapmadığımız arkadaşlara söyleyelim mi? <laughs> Ne saçma oldu. Küpelerine bakalım. Zehra bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Anladım acıdı biraz.
Bir dakika. Acıdı mı?
Şey acıdı.
Allah Allah. Bir güç falan mı geliyor ablacığım, ne oluyor? Bir dakika. Burası çok güzel. Öbür tarafından bakalım. Bu tarafı da çok güzel olmuş.
Güzel olduğuna için küpe.
Zehra ellerini bir aç bakalım. Bir dakika dur. Ellerini bir aç bakalım. Wow Zehra, bunlar da ne? Ablacığım güçlerine sahip olun. Bir dakika dur, bir dakika dur, yanına geleceğim dur. Bir dakika ablacığım. Beni beklemeden duruyorsun. Aç ablacığım, inşallah olur. Allah güçlerine kal. Ablacığım oldu. Yaşasın. Yes. Hadi gidelim ablacığım.
Hadi.
Hadi. Bu arada ablacığım dersimizi öğrendik değil mi?
Evet.
Babamın yaptığı aslında çok doğru bir şeydi. <laughs> Hem de çok eğlendik.
Evet.
Ablacığım içeri gidip birazcık daha oyun oynayabiliriz. Hatta içeri gitmeye de biliriz. Burada oyuncaklarımıza daha oynayabiliriz.
Evet.
Zehra, telefon ve televizyondan daha da güzel bir aktiviteler var. Onlara da bakmalıyız. Hadi mesela televizyon ve telefondan daha güzel bir aktivite yapalım. Oyun oynayalım. Hadi gel.
Oyun oynayalım.
Hadi gel. Hatta balon oynayabiliriz. Gel bakalım buraya balon. Sen al balonu.
Abla alalım ben.
Tamam hadi at bana, ben de yakalayayım. At. <laughs> Gel buraya.
Ay bunu alıyorum küçük. Evet arkadaşlar.
Tamam hadi oynayalım.
Bu videoda da çok güzel aktiviteler oldu.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve size bu videoda çok güzel bir mesaj verdiğimizi düşünüyorum. Ablacığım ne yapıyorsun? Gel buraya bakalım. Evet, sen oyununu oyna ablacığım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videomuzun sonunda da dediğimiz gibi telefonla televizyondan çok daha güzel aktiviteler var arkadaşlar. Hayatınızı boşa, zamanınızı boşa harcamayın. Telefon ve televizyondan daha güzel aktiviteler var. Bunu defalarca kez söyleyeceğim. Ablacığım çok güzel oynuyorsun. Hadi ben de sana katılayım.